Herkese merhaba. Şu an yanımda bir misafirim var.
Sigara içerken fotoğrafını yüklemiş mesela.
Ben de ayrılmayı istedim.
Bazı projeler istiyor dil öğrenmenizi.
Projeden sonra ülkede kalmak. <laughs> Hani şeydi, bu bizim için kötünün iyisi.
Bu maddi hesaplamaları da iyi yapın.
Merhaba Pelin, merhaba sizler.
Merhaba Ceren. Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Şu an yanımda bir misafirim var. Bu videoda nelerden konuşacağız?
Bu videoda Danimarka'da ben ne yapıyorum?
Avrupa, sen ne yapıyorsun? Avrupa Gönüllü Hizmeti soru cevap e, devamı halinde bir video olacak.
Avrupa Gönüllü Hizmeti nasıl bir şey? Evet.
Çünkü benim deneyimlerim, Pelin'in deneyimleri farklıydı ve Pelin e, öyle bir kişi ki <laughs> ben gelmeden önce <laughs> sorularımı sordum aslında.
Nasıl? Hı hı.
Sizin bana sorduğunuz, benim cevapladığım o soruları ben Pelin'e de sormuştum. E, bana yol göstermişti Danimarka'daki süreç için.
Hı hı.
E, şimdi bunu biraz daha, e, daha açıklayacağız. Senin perspektifinden.
Evet. Yani on ay geçtikten sonra neleri gözlemledim daha çok ondan da konuşabiliriz.
Aynen öyle. Pelin, sen kimsin?
Ee, ben Danimarka'da gönüllülük hizmeti yapan biriyim.
Hı hı.
Danimarka'da nerede gönüllülük hizmeti yapıyorum? Küçük bir okulda, e, küçük bir adada, daha çok böyle köy kasaba gibi bir yerde bir gönüllülük yapıyorum.
Hı hı. Nerede çalışıyorsun?
Ee, yani okulda çalışıyorum ama okulda yaptığım görevler daha çok böyle öğretmenlere asistanlık gibi ya da ders içinde işte support öğretmen, hani destekleyici öğretmen.
Hı hı. Destekleyici. Senin okulun normal bir okul sistemi mi?
Aslında benim okulum özel okul.
Özel okul.
Ee, yani private school'ların içinde bir kategori bu.
Hı hı.
İsmi e, Free School, yani free school olarak geçiyor.
Hı hı. Özgür school.
Ee, yani evet, özgür okul, çocuklar daha çok özgür falan.
Ö- ö- Özgür okul. Hı hı.
Ee, ama hani özel okul olmasına rağmen Danimarka'da devlet yine bunun yüzde seksenini ödüyor.
Hı hı.
E, veliler yüzde yirmisini ödüyor. Yani çok pahalı bir okul değil. E, bizim öğrencilerimiz daha çok böyle öğren- öğrenme güçlükleri olan, otizm spektrumunda olan, yani belki okulun yarıdan biraz azı falan da olsa böyle bir kesim free school'ları tercih edebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, free school'un olayı şu, müfredat yok. Öğretmenler istediği teknikleri, istediği yöntemleri seçiyor. Her sınıfta en az iki üç yetişkin oluyor. Ben de onlardan biriyim. E, çocuklarla birebir böyle daha yakın e, eğitimde bulunabiliyoruz. O açıdan çok rahat bir okul. Küçük bir okul zaten.
Senin de gönderici organizasyonun Pi Gençlik ve buradaki alıcı organizasyonu A F S.
Pi Gençlik. Hı hı. Yine A F S.
Aynı şekilde buraya geldik.
Hı hı. Evet.
Benzer koşullar, aynı parayı alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yeme içme için ekstra para alıyor.
Yok. Yani benim de senin gibi.
Ah, aynı şekilde.
Aynı parayı alıyorum. Yeme içme benim şey host ailede kaldığım için.
Host ailede.
Evet.
Hmm, evet, konu bu. Sen farkımız bu.
Farkımız bu.
Ben burada bir evde kalıyorum.
Evet. Hı hı.
Ee, o bir e, misafir evde.
Ya birkaç farklı. Ben host ailelerde aynen.
Host ailenin çevresi.
Yani beni ağırlayan e, ailelerde kalıyorum.
Aynen. Hı hı.
E, bu projeye gelmeden önce zaten bana söylenen bir şeydi. Çünkü e, host aile herkesin e, isteyeceği bir şey değil bir projede kalırken hani bağımsız bir yerde kalmak daha güzel birçok kişiye göre.
Hı hı.
Ben de öyle olsun isterdim. Geldikten sonra karar verdim. Host ailenin de negatif pozitif yönlerini yine konuşabiliriz.
Aynen öyle. Direkt sorulara geçeyim mi hemen?
Evet.
Ee, bir önceki videodan bazı sorulara o da cevabını vermek istedi. Ee, mesela projeden sonra ülkede kalmak.
Projeden sonra ülkede kalmak.
Hı hı.
Danimarka için konuşursak bu zor.
Aynen. Evet.
Genele baktığımızda da zaten birçok ülkede, yani evet birçok ülkede zor kalmak ama belki Danimarka en zoru bile olabilir.
Bu konuda ka- şeyiz. Hemfikiriz. Aynen.
Çünkü genel olarak Danimarka göç alımına çok kapalı bir ülke. Yani en e, yetenekli, becerikli insanlarda bile eğer Danimarka'da eksik olan bir meslek değilse, yani pozitif liste var her sene açıklanan.
Hı hı. Hı hı.
O listede mesela bilmem ne mühendisliği var.
Hı hı.
E, ama sizin olduğunuz alan yok diyelim. Buraya başvursanız da iş bulsanız da Danimarka devleti diyor ki bizim sana ihtiyacımız yok.
Hı hı.
Ee, özellikle mesela benim kendi kişisel olarak düşündüğüm zaman bana birçok burada tanıdığım, özellikle son birkaç aydır. Çünkü ben Danca kursuna gidiyorum geldiğimden beri. Diyorlar ki işte Danca biliyorsun kalırsın.
Hı.
E, maalesef bu da biraz şey e, hayal yani. Onlar daha kolay olduğunu düşünüyorlar.
Sen yüzde birlik kesimden bahsetmiştin. Hani kim kalabilir?
Evet. Yani kim kalabilir? Mesela beni bazıları kalabilir sanıyor. Ben de kalamam. Çünkü pozitif listede mesela öğretmenlik var. Ben yabancı dil öğretmeniyim. Fransızca öğretmeniyim. Ama o pozitif listede öğretmenliği de açmışlar. Demişler ki mesela müzik öğretmeni arıyoruz biz Danimarka'ya.
Hı hı.
Tarih öğretmeni arıyoruz. Yani onun dışında ben mesela burada kalamam. O pozitif listede olan, dancısı olan ya da daha önce öğrenmeyi çok isteyen kişiler burada kalabiliyor.
Kalabilir. Ya da
Ya da e, aylık kırk beş bin kron muydu en son e, miktar?
hı hı.
Aylık kırk beş bin kron kazandığınız vergi öncesi bir iş bulmanız gerekiyor. İşverenin size destek olması gerekiyor. Bunlar da çok zor şartlar.
Aynen.
Yapan var mı? Var. Ama gönüllü olarak gelip de yapanı henüz duymadım.
Hmm, var. Aynen. Nadir. Ya da işte mesela benim gönüllü arkadaşım evleniyor. Evlendi pardon.
Evet, ya da evlenirsiniz.
Aynen.
Ama o da maalesef aile birleşimi için de en zor ülkelerden biri.
Mümkün şeyler. Dilden bahsettin, dil kursuna gidiyorum dedin.
Evet.
Ee, çok fazla soran oluyor. İşte azıcık İngilizce biliyorum, azıcık şundan biliyorum. Dil önemli mi?
Hı hı.
Gelince öğrenirim, öğrenmem, kabul edilir miyim?
Yani şimdi projeden projeye göre değişiyor. Başka ülkelerde de e, projelere katılan arkadaşlarım oldu. Bazı projeler istiyor dil öğrenmenizi. Ama bu tabii projeye başvururken o sayfada size belirtir. Hani e, yani biz daha önce öğrenmek isteyen birini arıyoruz gibi bir madde falan olur.
Hı hı.
E, ben bu projeye başvururken özellikle belirttim. Danimarka'nın kültürünü ve dilini ben çok e, yani seviyorum. Dilini de geliştirmek istiyorum. Gelmeden önce de biraz bilerek geldim. Burada da her hafta kurslara gittim.
Hı hı.
Ee, Benim projeme bu çok uyum sağladı. Çünkü küçük çocuklar İngilizce bilmiyorlar.
Hı hı.
Onlar bana da yardımcı oluyor. Birlikte birbirimize İngilizce daha önce öğretiyoruz. Benim projem o yüzden önemliydi bunun için.
Gayet iyi. Ee, bana şöylerden bahsettin. Kendi projesinde bir sonraki gönüllülerin seçiminde yer aldığını mülakatı.
Evet. Bu da yani değişik bir değişik bir olay aslında.
Nasıl bir süreçti mesela?
Çünkü beklemiyordum. Yani aslında ben buraya gelmeden önce de bir gönüllüyle mülakat içinde bulunarak geldim.
Hı hı.
Ee, buradaki şu andaki gönüllü olarak da benden yine bu beklendi. Hani e, interview'ları sen yapmak ister misin dedi okul müdürü.
Hı hı. Mülakatları da vardın.
Aynen. Mülakatları ben e, en başta yaptım. Ondan sonra da elendikçe e, okul müdürü ikinci mülakatı yapacaktı.
Nelerle karşılaştın?
Yani şimdi ben bütün başvuran e, herkesin C V'sini, motivasyon mektubunu, fotoğraflarına hepsine baktım.
Hı hı.
E, Türkiye'den, Rusya'dan çoğunlukla başvuran vardı, İtalya'dan, Finlandiya'dan.
Hı hı.
Ee, şimdi karşılaştığım şeyler arasında çok fazla biz Türklerin e, akademik geçmişimizden çok bahsettiğimizi gördüm.
Hmm. Mesela bunun sebebi de muhtemelen ülkemizde akademik başarıya çok önem verilmesi ve bunun önem verildiğinin düşünülmesi ki öyle bir şey yok.
Aynen. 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 Ya Danimarka'da bir şey yapıp yapamadığına bakıyorlar.
Aynen.
Senin becerini ispatlaman lazım.
Aynen.
Ya da ben mesela kendi motivasyon mektubumda ben bu okula neden uyarım, neden uyum sağlarım, bu okula benim ne katkım olabilir ki gibi bir şeyler yazdım.
Hı hı.
Yani ben orada gidip ben şu eğitimi aldım falan. Tabii ki eğitimden de bahsedebilirsiniz. Ama o eğitimin bu projeye bir faydası yoksa bahsetmeniz hatta gereksiz.
Gereksiz.
Yani ekstra.
Ya kısa, öz, kendini pazarladığın ama pazarlarken de abuk subuk fotoğraflar <laughs> koymadığın dediğin.
Öz olsun. Aynen. Aynen. Ki bir de ben böyle şey falan düşünmüştüm. Danimarkalılar çok fazla kendini övmeyi sevmeyen bir millet olduğu için böyle onun ayarını tutturmaya çalışmıştım.
Hı hı.
Hani de arkadaşlar fotoğraf yüklerken, çünkü böyle bir örnek gördüm. Sigara içerken fotoğrafını yüklemiş mesela biri. Bu bence çok absürt çünkü biz hani küçük çocukların olduğu okulda çalışmak isteyen birini alacağız.
Hı hı.
Yani lütfen normal fotoğraflar yükleyin. <laughs> Eee, yani çocuklarla fotoğraf olur, tek başınıza olur, daha önce yaptığınız projelerle ilgili olur.
Hı hı. Hı hı. Yani yükleyeceksiniz.
Eee, yani evet.
<laughs> Güzel şeyler olsun.
Eee,
Ee, aynen. Şimdi senin farkın benimkinden host aile deneyimin dedik.
evet.
Orada nasıl işliyor yani tam olarak?
Ya host aileler şöyle işliyor. Ee, şimdi bazı projelerde bir host aileye yerleşiyorsunuz. Proje boyunca o host ailede kalıyorsunuz.
Hı hı.
Benim projemde host aileler değişiyormuş. Ben bunu geldikten sonra öğrendim maalesef.
Hı hı.
Ee, benim üç ayda bir host aile değiştirmem gerekti.
Değiştirmen gerekiyormuş. Seni zorladı. Hikayen çok uzun bu konuda.
Evet. Benim hikayem çok uzun. Hepsini anlatmak istemiyorum ama e, ya
<laughs> İstemiyorum ama canın çok sıkıldı ve tam olarak yardım alamadın.
evet.
Yani ne kadar Danimarka gelişmiş ülke, e, beklentilerimiz yüksek.
Aynen. Yani host ailelerde bir beklentiler oluyor bazen. Ee, bunu aşabilmenin en kolay yolu, ben hani dört host ailede kaldığım için en son kaldığımda artık öğrenmiştim ne yapmam gerektiğini.
Hı hı.
Host aileye geldiğiniz an sizin beklentilerinizi ona listelemeniz, söylemeniz lazım.
Açık olmanız gerekiyor.
Evet, ben mesela kendime daha çok vakit ayırmak istiyorum. O yüzden ben akşam yemeğinden sonra mesela dinlenmek istiyorum gibi basit örnekler.
Hı hı. Hı hı. Yani ki herkese göre değil demiştin bir de.
Ya da evet, herkese göre de değil. Ben mesela kendime daha az vakit kaldığını düşündüm buradayken. Çünkü bazen host ailenin içinde çocuklar oluyor.
Hı hı.
E, bazı aileler o çocuklarla daha fazla takılmanızı istiyor ve hani e, siz o sırada dinlenmek istiyorsunuz falan. E, ya buna normalde Danimarkalıların hoş karşılaması beklenir ama benim kaldığım bazı aileler mesela biraz böyle pasif agresif bir şekilde hep odasında falan gibi bir izlenim oluyordu.
Hı hı. Hı
Yani host aile herkese göre değil. Bunu gerçekten oturup düşünüp taşınmanız lazım.
hı.
Kültür tanımanız için dili öğrenmek istiyorsanız falan avantajları da var.
Mükemmel. Kesinlikle.
Yemek konusunda değişik bir yemek kültürü var.
Hı hı. Ve benim bilmediğim çok fazla şey biliyor. Yani ben Danimarka'yı senin kadar tanımadığımı düşünüyorum.
Aynen, biraz Danimarka'nın içine giriyorsun.
Aslında dilini öğrenmek, e, insanlarla daha iletişim kurmak e, kesinlikle farklı bir deneyim.
Hı hı. Aynen. Yani öyle beklentisi olan biri için host aile yine çok da pozitif bir şey.
Hı hı.
Ama e, kesinlikle ve kesinlikle iletişiminizin açık olması lazım.
Olması
Host ailenin sizin anlaması lazım. Siz de onun beklentilerine yani Aile içi görevler falan katılmanız lazım.
Hı hı. Aynen. Ee, başka bir konuda e, projeye gelmeden önce nelere dikkat etmeliler?
Evet.
Mesela e, projenin anlaşmasında yazılan şeyler vesaire.
Evet. Şimdi bir E S C projesi yaparak biz hepimiz buraya bir sözleşmeyle geliyoruz.
Hı hı.
Bu sözleşmelerde zaten projeyi seçmeden önce mesela A F S'nin kendi sitesinde de yazar. İşte bu proje sizden şu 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 görevleri bekliyor. Ee, bu görevleri böyle üstünkörü okuyup ay bu proje buradaymış, şöyleymiş diye heyecanla başvuruyoruz bazen.
Aynen.
Ama içinde mesela maddelerin çok belirsiz olduğu projeler oluyor.
Hı hı.
Yani işte mesela benim projemde çok açık ve net yazıyordu. Okulda derslerde yardımcı olacaksın, dersten sonra aktivitelerde yardımcı olacaksın.
Hı hı.
Ve ben onun dışında gelen görevlere bazen e, hayır demek zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü benim zaten sözleşmemde olan şeyleri ben yapıyorum.
Hı hı.
Bunun üstüne bazen projeler sizden bir şeyler bekliyor.
Hı hı.
Ama sizin onlara şunu deme hakkınız var. Ben buraya bir sözleşmeyle geldim. E, buradaki görevlerim dışındaki görevleri, tabii bunu hani kibar bir şekilde söylemeniz gerekiyor. Ben e, işte bu görev tanımına uyduğumu düşünmüyorum.
Hı hı.
Ben o yüzden kendi görevlerime devam etmek istiyorum. Bana verilen işte bu tasklere falan.
Hı hı. E, bence yani şimdi şöyle. Yani Türkiye'den kaçma kurtulma hevesiyle e, önümüze her gelen fırsatı kabul etme e, isteğimiz var.
Evet.
Aslında bu böyle olmalı biraz da.
Evet.
Çünkü hani Türkiye'deyken e, tek şansımız bu, bu tarz şeyler oluyor.
Maalesef. Hı hı.
E, ama buraya geldikten sonra da biz şu an mesela bazı şeylerden yakınıyoruz. Hani <laughs> belki yakınmamalıyız.
Hı hı.
İki, iki, iki ay, bir ay sonra Türkiye'ye geri döneceğiz ve bu, bunlar aslında belki de hiç kalacak başka dertlerin yanında.
Aynen.
Ama yine de hani başvuracağın projenin sana uyup uygun olup olmadığı, onlara bir şey katabilecek olup olmaman.
Hı hı.
Yani benim tanıdığım bazı gönüllüler var mesela. Ee, gerçekten projeye bir şey katamıyor. Katamadıkça yalnız hissediyor. Ee, kendine de bir şey katmıyor.
Hı hı.
Ve hani buradan mesela bir noktada ben de ayrılmayı istedim okuldan, projeden.
Ben de istedim.
Sen de istedin. Başka insanları da biliyorum.
Ayrılan birini de tanıyorum yani.
Evet, ayrılanları tanıyoruz ama hani şeydi, bu bizim için kötünün iyisi tarzında bir şey.
Evet.
Yani Türkiye'ye dönmez, dönmemeliyiz. O zaman burada kalacağız. Bunlara katlanacağız.
Aynen.
Bu sorunlar aslında bizim de böyle privilege, ayrıcalıklı sorunlarımız oldu. Yani çünkü temel ihtiyaçlarımız çoktan <laughs> karşılandı Danimarka'ya geldiğimizde.
Aynen. Ama bu sebepten dolayı da ben mesela Türkler olarak bizim, bizim ve benim projemde daha önce işte çoğunlukla Ruslar ve Türkler varmış.
Hı hı.
Ee, Ruslarda da benzer şeyler görülmüş. Hani ne söylenirse evet demişler.
Hı hı.
Ee, o yüzden ben mesela bu projemde biraz böyle dik başlı çıkmış gibi oldum onlara.
Hı
Çünkü bir yandan da hani buraya geldim, zaten benim sözleşmem var. Sözleşmeme uyun.
hı.
Hani böyle taleplerde bulunabildim çünkü çoktan <laughs> gelmiştim hani.
Hı hı.
Hakkımı aramak istiyordum ve hani Danimarka'da hakkımı aramayacağım da nerede arayacağım?
Hı hı.
Hani bir yandan böyle Kaba tabirle hani kullanılmaya aslında müsaade ediyoruz çoğunlukla Türkler. Ee, ama hani siz buraya yine bir projeyle bir gönüllü olarak geliyorsunuz. Geldikten sonra lütfen hakkınızı arayın.
Hı hı.
Ee, görev tanımınızın dışındaki bir şey sizi hani rahatsız ediyorsa, onu yapamayacağınızı düşünüyorsanız yapmak zorunda değilsiniz.
Hı hı. Aynen öyle.
Zaten bu tarz durumlarda da mentorunuzla ya da e, gönderici ya da ev sahibi kuruluşunuzla konuşabilirsiniz.
Hı hı.
Ben defalarca meetingler yaptım. Ona göre çalıştım, okulla anlaştık. E, böyle yani.
Aynen.
Ee, bir de mesela projeye gelmeden önce hani nasıl bir bölgeye geldiğinizi falan da bence iyice bir araştırın.
Hı.
Ben mesela kasabaya geleceğimi biliyordum ve benim için kafa dinlemek böyle bir sene Danimarka kasabasında güzeldi.
Hı hı.
Ama bir süre sonra insan hani sıkılabiliyor. Ya da hani mesela çok kalabalık bir şehire gidip orayı da sevmeyebilirsiniz.
Hı hı.
Ee, gideceğiniz yeri iyice araştırıp gidin. Ee, mesela oradaki hani e, ekonomik şeyleri falan da ben gelmeden önce işte otobüs biletleri ne kadar, şuradan şuraya nasıl gidebilirim falan. Çünkü hani biz projeye gelirken gezmek için de geliyor insanlar tabii ki.
Hı hı.
Ee, Danimarka'da mesela benim bulunduğum projede benim aldığım ücret e, benim Danimarka içi gezmeme bile çok yetmiyor.
Çok zor. Hı hı.
Yani bu maddi hesaplamaları da iyi yapın. Çünkü yani e, aldığımız para çok fazla bir para değil. Zorlanmanızı istemiyorum. <laughs> Bunları da düşünerek gelin.
Yani Danimarka popülasyon olarak az, şehirler yani birbirlerine yakın ama e, ücretler fazla, ulaşım ücretleri.
Evet. Yani
Yani bir şekilde seni yalnızlığa ve sosyal olarak böyle bir şekilde izole olmaya itiyor.
evet.
Zaten kültür hani o insan toplulukları da seni kolay kolay içine almıyor.
Hı hı. Yani evet.
Öyle bir e, kucaklayıcı bir yapısı yok. O yüzden önemli yani ben şu an ne kadar şehre yakın bir yerde olsam da kendimi çok dışlanmış hissettim başında.
Yani ben mesela çok introvert olduğumu düşünen bir insanım ki hani introvertim daha çok.
Hı hı.
Ama bu kadar da yalnız kalınca insan sıkılıyor. Bir de hani benim adadan sırf çıkışım, bak hani onu söylemiştim.
Söyledim. Hı hı.
yirmi dakika mesafe otobüs e, kaç? otuz altı kron kartla.
Hı hı.
Yani e,
yetmiş T L civarı.
evet.
Oldukça fazla.
Bir kafa dinlemeye bir yere gitmek bile. Yani Danimarka'da aslında proje yapmak gerçekten maddi olarak daha zorlayıcı öbür ülkelere göre.
Hı hı.
Bunu da e, bilenler, düşünenler vardır herhalde ama zor yani buradaki aldığımız parayla bazı şeyler.
Öyle. Ha bizi mazur görün. Mazur mu? Mazur. Değil mi kelime?
Hmm. Ha,
Şey diyeceğim. Yani <laughs> bizim problemlerimiz <laughs> şu an sizin o taraftaki problemlerinize göre hiç kalabilir ama yine de gelecekte bunlar bekliyor olabilir.
evet.
Biz paylaşmak istedik sadece.
Evet. Biz de döneceğiz <laughs> yakında zaten.
Aynen.
Hani bu problemler de yine tabii ki burada kalırken canımızı sıkıyor ama e, çok da kötü değil yine Danimarka huzurlu bir yer.
Döneceğiz. Hı hı. Yok kesinlikle.
<laughs> Mutluluğu bulmaya çalıştıkça bir şekilde buluyorsunuz doğal.
Kesinlikle. Evet. Ben formülünü öğrendim.
Aynen.
Bir sonraki videoda belki paylaşırım.
Ama biraz zaman alıyor.
Mutluluğun formülü.
O yüzden sabırlı olmak lazım.
Hı hı.
Lütfen. E, geldikten sonra Pozitif şeylere odaklanmaya çalışın.
Kesinlikle.
Bakın.
Ee, bu arada bu videoyu beğendiyseniz, <laughs> sorularınız varsa, ee, daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen e, beğenin, yorum yapın ve e, kanala abone olun ki biz de mutlu olalım. Aynen.
Paylaşın.
Paylaşın mesela.
Sorularınızı yorumlara atın.
Kesinlikle. Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Güzel oldu bence.
Aynen.
Ama hazırlıklı gelin.
Aynen.
O zaman herkese
Bay bay.
bay bay. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.